Burçlar sadece karakter değil, aynı zamanda Allah'ın farklı isimlerinin tecellileridir. Her burç içinde ayrı bir hikmet, ayrı bir enerji taşır. Koç, cesaretin burcudur. Ya Kadir isminin tecellisini taşır. Boğa, sabır ve istikrarın burcudur. Ya Sabur ismiyle dengededir. İkizler, iletişim ve zeka burcudur. Ya Fettah ismiyle açılımlar yaşar. Yengeç, merhametin burcudur. Ya Rahman isminin yansımasıdır. Aslan, liderlik ve kudret burcudur. Ya Aziz isminin temsilcisidir. Başak, temizlik ve düzen burcudur. Ya Latif ismiyle uyumludur. Terazi, adaletin burcudur. Ya Adıl ismini taşır. Akrep, derinlik ve dönüşüm burcudur. Ya Batin ismiyle sır taşır. Yay, özgürlük ve bilgelik burcudur. Ya Hakim ismiyle aydınlanır. Oğlak, sorumluluk burcudur. Ya Mukit ismiyle güç bulur. Kova, ilhamın burcudur. Ya Nur isminin tecellisidir. Balık, şefkat ve teslimiyetin burcudur. Ya Vedud ismiyle sevgi yayar. Unutma, her burç Allah'ın bir ismini temsil eder. Bu yüzden burcunu tanımak sadece seni değil, Rabbinin sana yüklediği sırrı tanımaktır.